Hareketle tekrar başlayıp elleri kaldırıp
Devam, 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 hadi, hadi.
Sonra tekrar ayağa kalkıp sağ çöküp bitiriyoruz.
Çık Cemre, çık Cemre. Yerden yavaş.
Bize böyle
Gol.
Ne yapıyorsun lan?
Ne yapıyorsun ya?
Oğlum baltalama ya, şurada maç yayını yapıyoruz ya.
Hadi abi, hadi. Hadi.
Komple maç yayını mı veriyorsun sen?
Yok be ya, söz verdik, bir on dakika çekeyim dedim. Bak bunların hepsini de dinleyecekler. Ben burayı keserim ya. Sıkıntı yok.
Emin vurdu, gol oldu.
Evet, işte böyle sunum yapacak adam lazım. Maçı izledik.
Ağır atlama diye. Zaten yerimizi bir saatte bulup bir hareket yapıyoruz. Biz çıldırdık.
Hadi abi at onu be.
Evet, çektim çektim.
Altı oldu, altı bulduk.
Altı mı? Kaç kaç oldu?
Altı attım.
İyi, Galatasaray'da üç iki kazandı.
Vallahi mı?
Yalan ya, ne? Bak haberini almış. üç bir. Son dakika üç iki oldu da offside'dan atmışız. Evet. İyi, kameramanlık yapıyorum. Kameramanlık yapıyorum. Al sana zoom yapayım. Tamam, top orada, ben niye burayı çekiyorum? Tolga hadi. Kim?
Sakin, sakin abi. Sakin. Ya sakin. Abi. Zafer çık. Gel gel gel.
Ya şunu veremeyeceksen daha bari üç.
Bak tek diyor, tek atıyor, orada tek atıyor ya. Gel. Anca bu bu tek oluyor.
Gene mi gol değil ya? To- Tolga sazı ezin, eline al ya. Tamam o zaman haber ver de seni çekeriz.
Sakin.
<laughs> Son on beş dakika.
Abi üç kişi var orada ya.
Evet, faul var beyler. Nereden faul? Gol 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 gol. Desem belki diyeceğim. Faul nereden? Nereden faul?
Fırsatçılık oldu. Çok güzel gol oldu.
Kim attı ya ben?
Ben attım abi.
Öyle mi?
Tabii.
Vallahi göremedim buradan.
İyi oldu, iyiydi. Kime gol kime? Bir fark beyler, bir fark. Ben sadece golü gördüm.
Serkan. Serkan akşam izlersin. Atacağım sana. Ben bunu da çekeyim bak. Ya bu ne ya? Çektik. Çekti mi bilmiyorum ya. İnşallah çekmiştir.
Oo. Tamam, tamam, tamam. Tolga.
Osman takımı baltaladın ya.
Hadi hadi bir top güzel dön. Dön.
Icardi. Icardi.
O Galatasaray gibi iki yarı oynuyor. İkinci yarı yapmış.
İyi deneme.
Hadi sakin. Faruk abi, pas iste Faruk abi.
Daha on üç dakika var.
Abi gel. Abi gel.
Helal Tolga.
Tolga orada. Tolga yanında, yanında.
Hadi be. İyiydi ya, olabilirdi yani.
Faruk abi sen.
Kaldır kafayı, sakin. Sakin, kimse yok, sakin. Gel gel. Gel. Kalma abi, kalma. Tek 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 tek.
Hayır abi, yok öyle bir şey. Ya yok ya. Ne bu ya?
Abi gel Yusuf abi.
Ben de ben de.
Veli.
Hadi Tolga. Ya Zafer ne yapıyorsun sen ya?
Sakin sakin. Elle sakin. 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 Kale boş. Kale boş.
Yapma.
Abi niye havadan gelmedi o?
Kaç kaç oldu ya?
Vermesi lazım, vermiyor bak.
Oğlum geldiğimden beri atıyorsunuz ya. Fark kaç oldu?
Oraya şansa geldi. Adamın sırtına çarptı öyle geldi.
Kaç kaç oldu? İki fark mı? Oğlum ben geldiğimde o zaman geride miydiniz siz? E o zaman beş fark olması lazım. Geldiğimden beri gol atıyorsunuz.
Icardi farkı vardı.
Evet. Icardi hanginiz lan? Başkasına da Icardi diyorsun.
Geleceğim ya.
Ha iyi.
Eyvah.
Oğlum ben Zafer'e uğursuz mu geldim? Zafer'in normali mi bu?
Şimdi arkaya.
Uzunları değerlendirin. <laughs>
Kale boş.
Çay söyleyeyim mi?
Gir.
Olur.
Ha?
Sen daha maç mı çekiyorsun?
Ha?
Ben de geleyim Ertem Şener gibi arkadan maçı sunayım.
Şey gelsin ya. Neydi o, çok güzel yorumluyordu.
Faruk abi geldi.
Hayri.
Faruk, Faruk abi yanındayım, yanındayım. Ya bir gel gel gel.
Kaçta kapatıyorsunuz lan? Oğlum sistem mi değişti? Canınız sıkılınca kapatıyorsunuz. Oğlum menüyü zenginleştirin bak, insanlar gelmiyor. Aman ha. Ramazan oralet falan koyun ya. Ha?
Var abi oralet, ayıp ediyor.
Bir tane getirsene.
Pembe mi turuncu mu?
Turuncu olsun. Ulan rengarenk oralet mi olur? Sarı olacak işte. Geçen birine yedirdim ama ya. Ankara'dan geldi. Bize yeni başladı. Dedi ben çay içiyorum, sen ne içersin? Dedim bana bir oralet söyle dedim. İzmir'de meşhur dedim oralet. İyi dedi. <laughs> Aradım bir çay dedi, bir oralet. <laughs> Sonra dedi bana diyor oralet yokmuş diyor. Ya diyorum İzmir'de çok gidiyor sabahları diyorum. Bitmiştir o diyor. <laughs> Onu dedi.
<laughs> Yalnız maçın arka planı çok iyi konuşma.
Ha boş ver ya, onlar da bir şey dinlesin.
<laughs> Oraletçe. Evet, ismini bilmediğimiz oyuncu atakta, uçan kafa dışarı.
İsmini biliyorsun ya, Veli Icardi diyorlar.
Hiç <laughs> Evet.
Icardi yoruldu. Bizim böyle bir arkadaş vardı.
Evet. Evet.
Yorulunca yattığı yerden.
A Abdülkadir.
Oo. Ya şu uzun adam çok çok kaçırdı ya.
Evet, Faruk. Faruk abi Van'dan geldi buralara.
Ulan top ayağında olsan ismini olan ismini söylesin diyecektim.
Evet Abdülkado, Abdülkado vurdu gol.
Ulan ben geldiğimden beri gol atıyorlar, fark iki diyor.
Bir şey var kayıtlarını bir daha izlesen.
Tabii tabii kayıtlarımız var. Daha başı yok maçın. Oğlum Zafer'i değerlendirin ya. Zafer nerede? Zafer harcanıyorsun ya. Vallahi o takımda harcanıyorsun. Emin de bak bomboş. Bak. Ben bu pozisyonda vicdan yaparım atmam bak. Başladı. Oo çok güzel goldü.
Taner çekti. Osman poz ver Osman çekti.
İkilik gol. Helal olsun valla. Zafer'i değerlendirin ya. Harcanıyor bu takımda ya.
Kaç kaç.
Ha? Lan havadan oynayın havadan. Uçan toplara vursun işte ne olacak? Penaltı. Lan Osman dokuz metre mi açılacaklar? Oo kötüydü. Faul varmış ya. Son altı dakika.
altı dakika var lan. Niye faul demiyorsun? Ya yirmi yaşında değiliz oğlum ya. Boşa yaptırmayın şunu.
Hadi. Arka boş. Lan.
Faul yok, devam.
Devam.
Adem yavaş.
Ya şunlar çekmiyor.
Veli hadi. Şşt.
Sakin. Bakın gel gel.
Ulan. Osman boştu lan adam.
Of be. Evet. beş dakika. beşin altında dört buçuk. Ya bu nedir ya?
Evet, Abdülkadir. Abdülkadir. Uzun bir kafa.
Oğlum kaçan golü görsen ya. Atsa fark ikiye mi iniyor? Fark kaç bilmiyorum ya, onu takip etmiyorum.
Drone çekimimiz var bu arada ücreti mukabilinde.
Ulan öyle bir şey yapsak ya.
Üf.
Ya turnuva var.
Üf, ne girdim be. Torreira mısın be abi be.
Lan BİM'de altı yüz lira. Alamayacak mıyız ya koskoca kurumuz ya.
Kafaya bak, köy ekmeği gibi.
Gediz'i biliyor musun? Bir drone almış bir milyon.
Yok ya.
Yemin ediyorum.
Ne yapıyorlar bir milyonluk drone amına?
Bilmiyorum. Hatta çocuk şey dedi. Bana zimmetleyeceklerdi. Ben dedim istemem ya, başımıza iş alırız dedi.
Ha şey, turnuvayı mı çekecekler?
Drone yani. Hayır lan. Ya bunlar şey, hatları çekmek için drone almışlar.
Ha.
Ama bir milyon verilir mi lan bir drone'a?
Amına koyayım bir milyona Audi'ye biner.
Niye küfür ediyorsun lan? Ya T R T'ye vereceğiz oğlum.
Evet, pis Göztepe'li Emin aşırtmayı vurdu.
Al.
Icardi misin be?
Of. Oğlum çekişmeyi bozmayın işte ya. Ben yeşilleri destekliyorum şu anda. Yeşiller öne geçsin, öbürlerini de.
Ben şöyle üste çıkacaksın, çekeceksin, daha net çekil. Bir de yan çekeceksin.
Ya oğlum şunları tıraşlasanıza, bu ne böyle?
Yan çekeceksin, yan. Çıkacaksın buraya, yan çekeceksin. Naklen yayın.
Yok oğlum, Instagram'a koymalık atıyorsun. Hadi be. Hadi hadi. Çok iyi. Bu da kötü.
İçeri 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 içeri. Kenarda durma ya.
Ulan çekemedim ya. Son iki dakika. Aynen. Ama istersen içeriğiyle konuşayım. Birkaç dakika daha ekstra verelim. Ha? Beşer lira daha verin. Sizden sonra maç yok. Uzatsın mı bir on dakika? Ha?
Ya on dakika daha oynarsın bir şey olmaz. Kaleden, Adaş kaleden başla, kaleden. Kaleden. Önden yok.
Fark etmez ya.
Son, sen, son gol senin.
Ya sonra bakarız işte, kayıtlar var. Ben ne diyorsam o, berabere maç.
Ya avantaj.
Devam.
Herkes duydu ondan bizimkiler.
Ulan profesyonellik sanki her pozisyonu kesiyorsunuz ha. Helal olsun be kaleci kral. Hadi hadi hadi. Ulan bu kadar bastırmayın ya. Dört fark var işte, beş fark mı yapacağız? Hadi hadi.
İki olsun Nurhat, gel gel. Gel.
Tarık. Bomboşsun içeri indir indir.
Ulan son yirmi saniye.
Abi. Abi D N A'sı da pas ya da kafayı kaldırmaya.
Kaleci oyuna gir. Son, son atak zaten.
Burada.
Serkan. Ya gir gitsin ya. Bir gol yesen ne olur fazladan. Ulan benim süre bitti.